Arkadaşlar kalbim ellerinde. Kalbim ellerinde yapacağız sadece. İstek atma. Oğlum karısı. İstek atma. Bir dakika, çok özür dilerim.
Biraz sinirlendim. Biraz sinirli fark ettim.
Biraz sinirliyim, evet. Arkadaşlar kalbim ellerinde yapıyorum sadece 100 jeton. Eğer burada da aynı şekilde davranırsak, eğer burada da aynı şekilde davranırsak yazıklar olsun size.
Canlı yayınlarımı alabilirim.
Yazıklar olsun size. Başka söyleyeceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kalbim ellerinizde, buyurun.
İki ulu devlet benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım dana.
Resul abi hoş geldin. Resul abi hoş geldin. Gökçen, sen böyle arkadaş arasında sevilen ya da uğurlu geldiğine inanılan bir tip misin, yoksa bu mesela köpek sevse köpek ölür, uğursuz karı dedikleri bir tip misin? Doğruyu söyle.
Uğurlu geliyorum. Ozan teşekkürler.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Kime uğurlu geldin bugüne kadar? Mesela karşı komşu.
Yayınlarda falan da mesela gerçekten bak.
Önce internetini bir düzelt de sonra uğurlu gelirsin.
Gerçekten benim internetim kötü. Bende de sen donuyorsun bu arada.
Neyim donuyor burada, 10.000 kişiyiz. Hiçbir şeyim donmuyor.
Kim engellemiş sen?
Kalpleri alayım arkadaşlar. Şurayı 100, 200 yapalım. Şurayı 200, 300, 500, 1000 yapalım da sıralamayı alalım artık şu kalpleri 1000 yapıp. Uğurlu biri misin yani? Doğru söyle.
Uğurluyum. Bak şimdi gör seni 31'de bırakacaklar.
Tamam, bir rakam söyle. Tamam. Vallahi yedek hesaptayım burada. Yemin ederim yaşın küçük olmasa hepsinin karşısında bedelini ödetirdim vallahi billahi.
<laughs> Bedelini ödeyeceksin kanka.
Kızım sen bir şey mi kullanıyorsun? Madde mi kullanıyorsun lan? He? Satanist. Bir şey mi kullanıyorsun? Bedelini ödeyeceksin kanka diyorsun. Erken evlenseydin sen, erken evlenseydin benim oğlumla beraber okuyordun şu anda.
Öyle bir şey var bilmiyor musun?
Oğlum kovalıyordu seni erken evlenseydin.
Okumuyorum ben ama. Ben okumuyorum.
Ya oğlumla beraber işte oğlum market çıkışını kovalıyordu senin. Ben erken evlenseydim biliyorsun değil mi?
Evlenseydin.
Ne olursun. Bak o kadar da ağır konuşma.
Yok mu?
Bir rakam söyle. Şu rakamı söyle şuraya. Bir yüksek bir rakam söyle. O rakamı yaparlarsa istediğin her şeyi yapacağım.
Bin.
Söyle. Kaç?
Bin.
1000.
Bin.
Deniyorum.
Hadi 2 dakikanız var.
Arkadaşlar 1000 kalp. Arkadaşlar 1000 kalp. 1000 kalp buyurun. Aslında 1000 çok ama. Bari 250 deseydi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Sıralamanın haline bak ya.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Tony Stark geldi lan, belli olmaz. Tony Stark, Suat Fidan, Tony Stark.
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini
Ha, keyfe keder geldi. Keyfe keder abi.
koy çantana. Sağ sol boş tantana, hepimizin gözleri de kapkara.
Kalpleri sal.
Özünde değişmez manzara, kışlar hasım oldu yazlar. Bozlak çaldır sazlara,
Eldivenimiz yok ki. Bin olur da eldiven olsa.
reslar tüm cazlara. Yaylan lan yoluna doğru, yoluna doğru.
Atalay niye gözlük atıyorsun oğlum? Atalay Bey, gözlük oynamıyoruz ki biz. Kalp oynuyoruz. Gözlük ne alaka? Gözlük oynamıyoruz, kalp oynuyoruz. Kalbim ellerinde at. Atalay daha yüksek jeton gözlük attım. İki tane kalbim bir gözlük Atalay. Atalay gözlük değil. Kalp oynuyoruz Atalay. Allah Allah. Gözlük değil abi göz. Efendim Gökçe.
Kalp böyle, kalp böyle yapılıyor. Kalp böyle yapılıyor. Böyle değil.
Kalp öyle değil. Kalp işte böyle atıyor kalp o yüzden.
Hayır bu kalp bu.
Kızım senin yaşın daha küçük, ileride değişiyor. Eskiden öyleydi, şimdi böyle.
Kalp teşekkür. Hayır böyle böyle.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gözlük değil bak, yapacağınız işi kerim ama gözlük değil.
Hasan teşekkür ederim.
Herkes haddini bilecek abi. Şunu 1000 yapar mısın? 100 bile yapamadık. 1000 yapalım. Uğursuz karı. Uğursuzun yüzünden oldu. Uğursuzun yüzünden oldu. Uğursuz. Annesi sevmiyor bunu. Erken yatıyor anasını satayım. <laughs> Annesi 12'de yatıyor bunu görmemek için. Bari 100 yapalım şunu ya. Sıralamanın haline bakın abi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Allah kahretsin. Hadi görüşürüz.
Olsun bir şey olmaz değil mi?
Lan belası. Abi teşekkür ederim, sağ olun. Beni gerçekten mutlu eden şu adamı alacağım yayına artık.
Dostum ne yapıyorsun dostum?
Bak geçen gün senin gözüne ne oldu lan? Oğlum senin her aradığımda ya gözünde ya burnunda ya içinde saçında bir şey var ya. Ne oldu gözüne?
Ya geçen gün ben o benim oğlanla kavga ettim. Birbirimizi iteledik. Yüzüstü yere düştüm. Burnumu kırdım. Daha yarın gidip ameliyat olacağım.
Oğlum falan vurdu mu? Yumruk falan mı attı?
Ya yo yo. Bu yumruk atmadı.
Öyle bir şeyse vallahi bacaklarını kırarım ha.
<laughs> Yo yo. Ben onu tuttum iteledim. Birbirimizi iteledik.
Ne oluyor Emine?
Yüzüstü yere düştüm.
Bu ne? Niye hediye alıyorsun böyle?
Fatih abi geldi.
Niye hediye aldın?
Fatih abi geldi, Fatih abi.
Niye böyle bir hediye aldın lan?
Fatih abi senden ricam ay beni vur abi beni vur.
Hayır hayır bir şey konu. Ulan iyi senin sağlığınla ilgili konuşuyorum ben.
Ne?
Niye böyle bir şey yapıyorsun bana şu an 1K sokuyorsun?
Abi attı adam sokmayı seviyor attı demek ki ne yapacağım şimdi yok mu diyeyim.
Bak geçen gün de saçlarını ektirdim böyle elinle vur.
Fatih abi! La bunu Allah gönderdi. Bu nereden geldi lo? Fatih abi vur.
Arkadaş Stark ailesi. Yeter ama he. Tony Stark abi 500 milyon jetonla geziyorsun. Herkes haddini bilecek abi. 500 milyon jetonla geziyorsunuz. Yeter abi. Vurun abi. Bak lütfen.
Haydutlar kol gezer der bu şehirde. Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan. Sen kardeşimsin ulan. Sen kardeşimsin ulan.
Hadi Tony hadi. Hadi Tony baba hadi. Tony. Hadi Tony hadi.
Ulan sen hayatında Tony mi dedin lan? Hayatında Tony mi dedin lan sen bir kere Urfa'da?
Evet evet Tony evet.
Yazıklar olsun lan sana. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar dostlarım eşim? Hadi Tony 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 diyor. Beyler! Ya ne yapıyorsunuz beyler? Tony Stark bak bütün Arabistan Suriye beni izliyor. Şakanın sırası değil. Tony hadi Tony! Tony! Tony hadi o! Hadi Tony o! Tony Stark! Kimsesiz yaşar beyler. Oğlum 3'ü alırız, 3'ü alırız ya. 18 dakika var. 3'ü alırız, 3'ü alırız. Hadi lan, hadi lan. Ya bu yargıçların isimleri nasıl arkadaşlar? Kara Mürderli Deli Hamdi diye bir adam girdi. Gördünüz mü? 36 level. Kara Mürderli Deli Hamdi. Cin hikayeleri gibi. İsme bak ya. Cezaevi arkadaşları gibi ya. 36 level. Kara Mürderli Deli Hamdi. Niye geldi yayına? 4 kişiyi vurmuş abi. <laughs> Ya oğlum, ya yargıçlar. Sapık mısınız abi siz? Manyak mısınız abi? Bunlar nasıl isimler ya? Bir tane Fikret diye bir yargıç yok 40 level. Osman, Ahmet. Ya bunlar nasıl isimler ya?
Aa. Heh, Alperen Hasan hoş geldin. Bak ne güzel sünnet ismi gibi. 6 yaşında sünnet alan çocuk ismi gibi. Alperen Hasan hoş geldin. O geç tarafa geç. Mesela güzel isim. Öbürleri ne lan böyle? Goddar. Gulyabani. Katil. Hadi beyler bak geçiyor. Tony abi. Bak geçiyor beyler. Tıklayın şuraya, abartmayın. Beni İstanbul'a mahcup etmeyin bak. Arkadaşlar. Bak çok çok soktun çıkar geldi 36 level, görüyor musun?
Tanıdığınız herkese söyleyin.
Bak.
Bize yanlış yapan yaşanır.
Üryan geldim yine, üryan giderim.
Beyler devam.
Ölmemeye de fermanım var.
Lan adam bizi geçti lan. Scarface.
Azrail gelmiş,
Balıkları salın, balıkları salın.
can talep eyler. Elime can vermeye dermanım var.
Lan geçti lan, geçti lan herif. Herif bizi geçti lan.
Azrail gelmiş de.
Seni Allah kahretmesin. Vay Allah seni kahretmesin ya. Allah seni kahretmesin ya. Şuraya bak ya. Şu puan farkına bak ya. Biri 31 çekmese ben kazanacağım. Bir tanesi arabada bir karının götüne bakmasa ben kazanacağım. Herkes haddini bilecek. Tony Stark, o bir Sivaslı. Şuraya bak. Bir taneniz çay istedi diye böyle oldu biliyorsun değil mi? Emine kim kazandı Emine? Sen mi kazandın şimdi?
Ben kazandım ki. Kim kazandı?
Bir topla bakalım.
Ha topla.
Bu sayılmaz.
Sen kazan ama ben bu yoğurdu başıma dökerim.
Bugün mü?
Şimdi.
Tam kabul et. O kadar he?
Hatta üstüne kahve bile dökerim hadi lan.
Oğlum sapık mısın? Yeni saç ektirdin.
Ben sapıkım abi benim. Ben sapıkım yap.
Ulan yeni saç ektirdin. Orada ne çıkacağı belli olmaz.
Beni ilgilenmez abi, kahve çıksın.
<laughs> Ulan iki tane hediye aldın diye bu kadar gaza gelme bak ha.
Valla ben Fatih abiye inanıyorum abi benim. Şu karizmatik beyefendi baksana.
Döktürürüm o yoğurdu kafandan aşağı harbiden.
Döktür.
Dökmeyen. Gel bunu tokmakla gel al.
Şerefsiz.
Al bunu tokmakla. Neye atıyorsun tokmak? Ben eldiven mi attım? Al tokmakla al.
Gel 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 sen gel sen gel sen gel. Peki sen ne yaparsın?
<laughs> Koyayım ya. Bana senin beni yenmen yeterli. Daha ne olabilir?
Tamam.
Arkadaşlar buyurun lan.
Fatih abi.
Buyurun.
Fatih abi senden ricam.
Buyurun beyler.
Yemin ederim bu yoğurdu canlı
Buyurun beyler. Poseidon geldi bak 40 level. Hoş geldin, gel gel gel. Bütün şizofrenler buradayız, gel. Hoş geldin Poseidon. Gel abi gel. Hadi beyler. Tıklayın. Ya şuraya bak, herkes burada ama ben anlamadım bu nasıl olacak böyle ya. Herkes burada şu anda ama niyeyse yani. Neden zevk alıyorsunuz bundan oğlum? Göstersenize gücümüzü lan. Namımızın büyüklüğü, dostlarımızın büyüklüğündendir demedim mi ben? Tamam 6 Haziran, tamam okey. Eyvallah anlıyorum ama ben öyle birisi değilim yani. Ben kaybetmeyi sevmem. Çakır. Yani beğenelim hiç olmazsa hediye değil, beğeni yaptığımız zaman 20 oluyor burası zaten. Bak şunu atmayın Emre Bey. Sağ olun tamam Emre Bey atmayın onu.
vur abi merdiveniz. Son 30 saniye kala vur. Buyurun.
Aşağılık züppe. Pusu atmaya utanmıyor musun arkadaşına? Züppe herif.
Abi dostluk başka, ticaret başka.
He? Öyle değil mi? Peki burada deseler ki sana 500K atacağız. Onur Sermik oğlandır der misin?
Hayır, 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 hayır.
Onur Sermik arkadan vurduruyor der misin?
Hayır, hayır, hayır. Ben senin için o kelimeyi ah.
10 milyon jetona. Emine 100 milyon jetona der misin?
Senin için o kelimeyi ne ismi? Ajdara dedik, ajdar 7-24 saat bizim ailemize küfür etti.
46 kişi de. 100 milyon jetona der misin Onur Sermik arkadan vurduruyor diye? 100 milyon jeton.
La diyerim. Ona diyerim abi. Ama 5K demem.
Vallahi beyler 46 hadi lan basın. Basın 3 katında beyler. 3 katında şunu basın artık. Gücü gösterin. 3 katında işi bitirin. Bitirin şunu 3 katında. Eldiveni eldiveni salın. Hadi. Şimdi. Abi 3 katı 3 katı. Eldiven meydiven ne varsa girin. Sebastian. Abi 3 katında açalım farkı. 3 katında hadi.
Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. <laughs> Devam 3 katında devam. Hurix Memo. Bu nasıl bir isim abi? Devam 3 katı bitmeden devam. Abi 3 alalım son 10 dakika 3 alalım. Herkes haddini bilecek yaz kalp koy. Herkes haddini bilecek. Hurix Memo, Emir Kotan, Emre Yücel. Abi 3 alalım, 3 alalım lütfen. İşte. İşte. Aşağılık züppe seni. Seni aşağılık züppe. 3 tane, 2 tane eldiven aldık. Herkes haddini bilecek.
Bir, dostum 1-1, dostum 1-1 bu son.
Memo, Emir Kotan. Ne dostu lan? Dök yoğurdu. Bekle müzik açacağım. 1-1 final oynayacağız sonra. Bekle. Bekle müzik açacağım.
Allah senin belanı vermesin. Gördün mü?
Düzgün konuş. Düzgün konuş. Stepfather.
Ama 1-1 ha. Gel.
Tamam başlıyorum. Kabul et PK'yı. PK'yı kabul et. Yapsana.
Dur yapayım abi, sakin ol.
Sikim, sanki var ya köpek kustu üzerine. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ay.
Allah senin belanı vermesin. Dur, bu ne şimdi sen bana yaptın bunu?
Allah kahretsin. Ne bileyim.
He?
İçi boştur sandım onun lan. İçi boştur sandım. Puh, Allah kahretsin.
Boş ver, ben yalan söyler miyim lan?
Oo.
Ben yalan söyler miyim?
Askerden dönünce ben. <laughs>
Ben yalan söyler miyim sana? Ayıp ettin ha.
Ay oğlum şahane pazar gibi oldu lan bura. <laughs> Ben dökmezsin içi boş sandım lan.
Ben yalan söylemem Onur.
Ya anasını satayım ya.
Bunu unutma.
Of Emine abi. Vallahi köpek kusmuş gibi oldu üzerine. <laughs> Git.
Daha da söyle ne oldu geçen gün? Hani bir tane video var. Millet bile köpeği iteli video çekiyor.
Oğlum üstünü değiş ya.
Tabii diyor bu PKB'si sordu işte. Ne diyor?
<laughs> Vallahi 7K'ya öyle bir hediye de almadık ki değmedi lan bunu yaptığına. <laughs>
Vallahi dedim belki atar Fatih abi bizi perişan etti Fatih abi gördün.
Ya Emine bak o kadar moralim bozuktu ki yayından önce. Allah senden razı olsun. Beni bu hayatta güldüren tek kişi sensin biliyor musun?
Aynen öyle. Zaten her sen aldığında moralini bozuyor.
Kur'an çarpsın.
Serhat abi Fatih'in bana yaptığına baksana.
<laughs> Umursamadı bile bak devam etti. Ya adam saç ektirmiş biraz kork ya değil mi? Belki bir zarar verecek. Orada açık bir deri var. 10 gün olmuş, 15 gün olmuş. Belki zarar görüyor. Bak nasıl siliyor bak. Ben böyle yattım lan 10 gün. Ben böyle yattım kımıldamadan. Bu nasıl rahat bir adam ya. Vallahi sapık bu herif ya. Tamamlayın lan şunu. Hadi abi basalım sıralamayı alalım 3 katında abi eldiveni basın. Eldivenimiz var abi. Basın eldiveni 3'ü alalım. 27K var işte. Basın abi bas. Bas eldiveni. Bas abi. Bas 10 katı şimdi bas. Bas 10 katı lan. Bas 10 katı abi bas. Bas. Bas 10 katı. Bitirelim abi işi. 3'ü alalım. 3'ü alalım. Bas. Abi bas. Bas. Ulan hem 3 katı hem eldiven be. Emine bir PK'yı sonlandır bir daha başlat.
Ha.
Son 5 dakika.
İptal et.
Çıkma ama. Yenilememiz lazım hemen.
Yo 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 çıkmıyor çıkmıyor merak etme çıkmıyor.
Kahvede var mı Emine?
Var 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 kahve de var. Dökeyim mi?
Onda mı? <laughs> Oğlum saçına bir şey olursa ne olacak?
Sen derim misin abi zeytinyağı da yıkıyor hep.
<laughs>
Ya ya ben. Ya zaten ben her gün Bero'yla cezalı yarışmalar yapıyorum ya. Önce zeytinyağı dökeyim.
Ya oğlum nereden çıkardın onu?
Özlerine ne dökersen bak sana bir söyleyeyim.
<laughs>
Zeytinyağı dök, özlerine ne dökersen saçına zarar vermez kurbanı. O benim canım sıkıldı yemin ederim seni aldı biraz kendime geldim.
Allah'ım ne olur. Ya gerçekten delireceğim artık. Delireceğim. Yönetemiyorum artık. Hiçbir şey iyi değilim. Hiç iyi değilim. Hiç iyi. Bu çok fazla bunlar. Çok fazla. Parasını kim ya? Git bırak terk et.
Onur!
Terk et. Git artık. Git ya.
Bak, bak sen yumurtayı da kırarım Onur'a.
Sar artık bırak. Boş ver. Gerek yok.
Yeter lan, yeter lan, yeter lan!
Gerek yok.
Yeter!
Emine döker misin kahveyi de? Dur açayım müziği de. Kahveyi de dök. Madem başladık yola. Bekle.
Çok güzel. İki de küp şeker bırak kafana. Çok güzel. Çok güzel.
Ha bu da sana gelsin Onur. La Onur bunun işte civciv var Onur.
Hayır dur artık, ne olur dur. Hayır dur.
Onur. Onur bunda civciv var civciv.
Tamam civcivi rahat bırak bari.
Ha bak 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 izle.
Tamam.
Dinle dinle.
Ne olursun civcivi öldürme ne olur.
Bak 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 bak.
<laughs> Tamam bırak civcivi bırak. Bırak Emine Ağa, tamam hayır.
Vallahi bunda civciv var arkadaşlar, yemin ederim baksanıza.
Tamam tamam civciv kalsın ne olur. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Levent Kırca'nın skeci gibi oldu ya. Civciv öldü zaten civciv. Civciv mi kaldı sallıyorsun devamlı? Of.
Korkmaz abi bunu alın bize arkadaşlar, bunu alın bize dostlarım. Ya lütfen alın da şu adamı ilelim ya. Korkmaz abim.
Beyler TT kazandırın ya. Vallahi hak etti artık 10 saniye. 10 saniye. Gerçekten hak etti ya. 10 saniye. İki katı buyurun. İki katı. İki katı. Saatlik 5'teyiz. Çok rahat 3 olabiliriz bak. 26K var. Salın eldiveni. Tony Stark. Çok rahat yaparsın istesen bak. 10 balık. İki katı abi şimdi. Şimdi. Bakamıyorum sinirim. Matis Paris. Oğlum fotoğraftaki köpeğe benzedi yazmayın ya. Oo Sinem Hanım. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim. <laughs> Ya Resulallah ya. Suratına sıçırtan sapıklar var ya onlar gibi duruyor yemin ederim ya. Sadomazo yapanlar var ya BDSM. Bir de tam öyle bir amatör pornocu tipi var bunda. Tam iğrenç bir adam oldu ya. O bir Sivaslı. Ulan 22K var be. Emine saçında maçında böyle yanma manma bir şey oluyor mu?
Yok abi yok yok. Hatta rahatlama oluyor.
Ne? Malzemelerimiz nelerdir? <laughs>
2 kaşık zeytin, 2 kaşık zeytinyağı, 2 kilo yoğurt,
Bir sayar mısın? Evet. Evet. Evet, çok güzel.
bir tane sıcak kahveli çikolata, çikolatalı kahve.
Ama Migros'tan mı alıyoruz onu? Nereden alıyoruz?
Evet Migros'tan.
Migros, çok güzel. Direkt açıp döküyoruz. Evet.
Tam bu işte, başka bir şey yok. Hırrekeri var, yok işte.
Arkadaşlar Urfa usulü sıcak çikolatalı kek gibi düşünün. Urfa usulü.
Evet, evet.
Sıcak çikolatalı kek gibi.
Mediterranean, Mediterranean, hadi Mediterranean, hadi.
Evet. Alta güzel bir şarkı koyayım.
Hadi kurdu la kurdu. La bu Fatih abi benimle oyun mu oynadı abi?
Güzel bir şarkı koyayım. Güzel bir şarkı koyayım arkadaşlar. Evet, 50 saniye buyurun.
Kalktın, bana kelek yaptın.
Vallahi bir daha kek mek yemeyeceğim yemin ederim. Annem yapsa bile yemeyeceğim ya. Midem bulandı ya.
Var. Hadi düşmanın kendine gelin.
Hadi Emine görüşürüz.
Allah'a emanet.
Hadi bay etsin diye de çıkman çok iyi oldu. Duşumu alıp kendime geleyim dedi. Turgon da yok ortada. 20 saniye. 3'ü alsak iyiydi ya. 3'ü alsak iyiydi. Anladınız siz beni. 10 saniye. Yok değil mi? Tony Stark. Dur oğlum ya. Allah kahretsin.